Peki Calipso mutfağında asla ödün vermeyiz dediğiniz bir kural var mı?
Var.
Bizim mutfağımızda bu asla olmaz.
Birinci önceliğimiz hijyen. Arkadaşlarımıza hep şunu söylüyoruz. İki tane ürün eksik olsun. Yani hatta yok diyebilelim. Yaptığımız ürünü en iyi şekilde yapacağız. Herhangi bir şey. Ama önce hijyen. Önce hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Ee, arkadaşlarımıza bunu özellikle vurguluyoruz. Onun için bizim için olmazsa olmaz önce hijyen. Sonra reçete sistemi. Gelen her arkadaşımıza özellikle e, burada reçete sisteminin uygulanmasını rica ediyoruz. Zaman zaman baskı yapıyoruz. Ve nihayetinde onu da oturttuk açıkçası. Buraya Kalipso'ya başlarken biz ortağımızla, ortağımla beraber mutfakta alt katta imalathanemize yaklaşık on altı metre kare bir e, Ar-Ge çalışması yaptığımız bir yer var. Dolayısıyla o bize çok, e, o bizi çok ekstra motive ediyor. Ve biz oraya girdiğimizde bütün arkadaşlarımız, işte şef arkadaşımızı falan oraya aldığımızda orada mutlaka bir şey çıkıyor. Arkadaşlarımız burada bir şey, yeni bir şey çıkacak diyorlar ve aynı zamanda orası özel bir yerimiz ve orada arkadaşlarımızı motive ediyoruz. Yapılması gereken reçeteye nasıl uyulacak onların detayını veriyoruz. Dediğim gibi hijyen konusunda bizim mutfağımızda olmazsa olmaz önceliğimiz hijyen. Daha sonra reçete, daha sonra sıralanabilir lezzetler falan, onlar sırayla e, öyle gidilebilir. Ama olmazsa olmaz önce hijyen, sonra reçete.